O sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güzel bir ümmet olmak için çalışalım ya. Onun ahlakını ahlak edinelim arkadaşlar. Çünkü niye? Usvetun hasene. Yüksek ahlak sahibidir. Düşün ya. Umeyr diye bir sahabi, daha delikanlı, daha küçük. on bir yaşında. Umeyr. Asıl adı Zeyd. Ama ona Umeyr diyor. Ne demek Umeyr? Ebu Umeyr diyor. Serçecik babası diyor. Niçin böyle diyordu Allah Resulü sellem? Serçeleri çok severmiş, serçeleri. Hani biz de severiz de serçe. Böyle camımıza, kapımıza, balkona konar ya böyle. Çok sevimli. Allah güzel yaratmıştır. Onun serçesi ölüyor. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuk demiyor. Ona taziye gidiyor, biliyor musunuz gençler? Evine gidiyor. Ne haber Umeyr diyor. Serçeden ne haber diyor. Halbuki serçe ölmüş. Ölmüş gençler. Onun gönlünü yapıyor. Fahri alem, kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nasıl bir ahlak ya? E düşün, bir kadın keçi sağıyor. Ona diyor ki o keçinin sahibi kadına, sütün diyor tamamını sağma. Çünkü orada yavrusunu gördü. Biraz da yavrusuna bırak diyor. Görüyor musun? Ne kadar merhamet. Ne kadar. Mesela hayvan sevgisi diyorlar ya. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanlar hakkında o kadar çok hadis var ki. Mesela bir kadın diyor, bir kadın kedisine eziyet ettiği için ve onu aç bıraktığı için diyor, o kadın cehenneme girecek diyor. Niye? Miraç'ta gördüm diyor. Ama başka bir kadın çölde, sahrada susamış, yanmış ciğerler o hayvanın, o köpeğin canı pahasına kuyuya giriyor. Bakın o köpeğe suluyor. Allah bunu görüyor. Ve o kadına iman, tövbe nasip ediyor. O kadın da cennetlik diyor. Ama günümüzde oluyor. Adam sopayla kediyi dövüyor. Kediyi öldürüyor. Kediyi tekmeliyor. Bunlar doğru değil arkadaşlar. Onlar emanettir. Mahallendeki köpeğinden, kedinden abi mesulsün ya. Ya daha bugün sabah ya. Bizim mahalle kedisi, orada yavruları vardı. Bizim çatıya efendime söyleyeyim, orada doğum yapmış. Ya düşün, o kedi o binada benim olduğumu biliyor bak şimdi. Olaya bak. Sabah namazı biliyor ki o binada Abdülkerim Hoca namaza gidiyor. Benim kapıda bekliyor. Kapıyı açıyorum, kedi orada. Miyav miyav, anlıyorum derdini. Ve benle aşağı iniyor.
Ben kapıyı açıyorum, gidiyor. İşini görüyor. O yavrular içinde süt depoluyor. Sağdan soldan. Beni bekliyor. Ve geliyorum. Arabayı tanıyor ha. Beni yolda karşılıyor. Arabayı tanıyor. Beni tanıyor. Gençler, kapıyı açıyorum, yukarı çıkıyor. Heh, buyurun.
Bizim kapıda e, yavru kediler vardı iki tane. Ondan sonra da besliyorduk onları. Bir baktım yok, kaçmışlar.
Allah Allah. Demek ki artık büyüyünce gittiler. Böyle dinimizi güzel yaşayıp ve Rabbimize güzel bir halde, ekmel bir imanla kavuşmayı Rabbim nasip etsin. Peki.